Hani o şimdi bir metamorfoz mu yaşıyoruz? Yani dar bir alandaydık, tırtıl gibiydik. Kayı boyunun Söğüt'te bir tırtıldan metamorfozla bir kelebeğe dönüşmesi gibi, sonra bütün alemde, cihanın dört bir yanında pervaz edip döndüğü gibi, acaba biz de ona doğru mu gidiyoruz? Bir metamorfoz mu yaşıyoruz? Bu taziklerle, bu reddedişlerle, bu bir türlü sindiremeyişlerle, kabul edemeyişlerle, taziklerle, taziplerle, tehcirlerle, tehditlerle, tenkillerle, hapse atmakla, işkence etmekle, acaba Cenab-ı Hak bir metamorfoz mu yaşatacak bize? Arkadaşın dediği doğru gibi galiba Allah Celle Celaluhu öyle bir metamorfoz yaşatıyor. Diyor ki dar bir Türkiye'de esasen anlatacağınız şeyleri siz ancak o darlıktaki bir ülkenin insanına anlatabilirdiniz. Oysa ki taahhüt ettiğiniz, üzerinize aldığınız mesaj evrensel bir mesaj. Dünyanın dört bir yanına duyurulması gerekli olan. Bunu da her nesil nereye kadar götürecekse oraya kadar götürmekle mükelleftir. Öyle bir mefkureye gönlünü kaptıran bir insan himmetini âli tutar, öyle büyük şeyler düşünür ki Allah'ın izniyle Cenab-ı Hak imkan ve fırsat verirse bana, ben o işte istihdam ederse şayet, bir helezon yapmaya muvaffak kılarsa, o helezonun bir ucunu da cennetin kapısına dayamaya muvaffak kılarsa, ben ona bile talibim demeli. Çok âli şeylere talip olmalı. Dun himmet olmamalı. Bayağı bir himmet olmamalı. Çok büyük şeyler istemeli Allah'tan. Ama bütün bunların yanında kendini alabildiğine küçük görmeli. Ey benim yüce Allah'ım, büyük yalnız sensin. Sen Allah'sın ki karınca gibi termitlere kocaman kubbeler yaptırtıyorsun. Ahseni takvime mazhar ettiğin insana dünya çapında bütün insanlığı istihab edebilecek, bir çatı olabilecek bir çatıyı inşa etmeye niye muvaffak kılmayacaksın ki? Ahseni takvime mazhar etmişsin. O ne karıncadır, ne termittir, ne örümcektir, ne de sinek.
Senin لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim dediğin, tebcil ettiğin ve melaike-i kirama işte bu kıbleye doğru yönelin dediğin, Adem'e doğru onları yönlendirdiğin insanoğlu, onlara bu büyük işleri yaptırtması Cenab-ı Hakk'ın kudreti bahiresinden, iradeyi şamilesinden, meşiyeti sübhaniyesinden, ilmi muhitinden uzak değil ki olmasın. Evet, o her şeye kadirdir. Kün fekan tezgahından her şey bir ol deyivermekle oluverir Allah'ın izni inayetiyle. Ama siz o meseleyi nereye kadar götürürsünüz? Geçmiştekilere bakın yani. Raşid halifeler o Kameri Münir'in etrafında hale idiler. Işık halkaları halindeydiler. Bir yere kadar götürdüler. Bir yerde önleri kesildi oraya kadar. Arkadan gelenlere emanet ettiler. Onlar da emanete sahip çıktı, aldı bir yere kadar götürdüler. Birileri başka bir yere kadar götürdü, götürdü. Bidayette arz ettiğim gibi himmetlerini âli tuttular. Yolda uykuya dalmadılar. Yolda kendini uykuya salan alem gider de o kalır kaldığı yerde. Alem gider de o kalır kaldığı yerde. Tamamen ilahi kelimetullah kendini adamış. Namı celili ilahi bayrak gibi her yerde dalgalansın. Şu ezanı Muhammed'i her yerde bizim minarelerimizde yükseldiği gibi yükselsin. Mülahazasına bağlı, işe öyle bağlı bir mülahaza ile hareket ederseniz Allah da Celle Celaluhu kale kapıları gibi önünüzde ne kapılar açar, ne kapılar açar. Zira o müfettihül ebvab'tır. Türkiye'de bazı kapıların size kapandığına müteessir olmayın. Bir kapı bend ederse bin kapı eyler küşat. Hazreti Allah Efendi müfettihül ebvab'tır. Bir kapı bend ederse, kapatırsa bin kapı eyler küşat, Farsça kelime, açar demek. Hazreti Allah Efendi müfettihül ebvab'tır diyor hak dostu. Siz de hep ya müfettihel ebvab, iftah lena hayrel bab deyin. Hem de sadece hayrel bab değil. Ebvaben kesireten bil hayr. Hayırla çok kapılar aç Allah'ım bize. Senin namı celilini, Habibinin namı celilini duymadık, insan kalmasın. Herkese onu belli ölçüde götürelim.
Onlar içinde bir yönüyle biz de sizdeniz diyenler olsun, saffı evveli teşkil edenler, size sempati duyuyoruz diyenler olsun, size karşı çıkmıyoruz diyenler olsun, sizinle anlaşılabilir diyenler olsun, sizi radikal görmüyoruz diyenler olsun, sizinle dünya huzuru temin edilebilir diyenler olsun. O kabul hangi çerçevede, hangi seviyede olursa olsun bu sizin için bir kazanımdır ve nezd-i üluhiyette hora geçen hususlardandır. Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ı şad eden, şad-ı hurrem eden odur. O sizinle beraberse varsın Allah'tan kopmuş insanlar sizi karşılarına alsınlar, size işkence etsinler. Azaba doymazlık, tazibe doymazlık içinde tazip üstüne tazipte bulunsunlar. Ne önemi olur? Resulullah sizinle beraber olduktan sonra, Allah'ın teveccühü sizinle beraber olduktan sonra, yarınsız insanlar bugün mutlu ve mesut yaşayabilirler. Ama yarını olan insanlar bence yarınları için çalışmalılar. Dünyada yarınları için, kabirde yarınları için, ahirette yarınları için, yarınlar ötesi yarınlar diyeceğim. Cenab-ı Hakk'ın cemali ve bakemalini müşahede yarınları için, cuma yamaçlarında, Zat-ı üluhiyeti temaşa yarınları için. Cenab-ı Hak bu yarınlarla serfiraz kılsın sizleri. Allah'a binlerce hamdü sena olsun. Bizi Müslüman yaratmış, dünya muhabbetini kalbimizden silip atmış, bizi cebri olarak kendine tevcih etmiş. Sonra da demiş ki siz misyonunuz itibariyle dar Türkiye'nin adamları değilsiniz. Şimdi ihtiyarı olarak hicret yapmamıştınız. Ben hafif ensenize birer tokat, şefkat tokatı vurarak sizi cebri hicrete sevk ediyorum. Dağılın dünyanın dört bir yanına. Müslümanlığı asr-ı saadette yaşanan şekliyle insanlığa gösterin. Herkesle kucaklaşan insanları, siyahıyla, beyazıyla, pembesiyle, turuncusuyla, herkesle kucaklaşan insanları, herkese bağrını açan insanları, o Türkçe dil olimpiyatlarında gördüğünüz gibi siyah beyaz birbirine sarılıyor. Bir dönemde o onu yer zannediyordu, o da onu yer zannediyordu. Beyazlar dünyasında siyahlar beyazları yiyor diye, yamyamlar insan yiyor diyorlardı. Belki o dünyada da aman beyazların dünyasına uğramayın, onlar yamyam gibi insanları yerler diyorlardı.
Fakat orada siz de gözünüzle görmüşsünüzdür, siyah beyaza sarılırken ayrılma hicranıyla hıçkıra hıçkıra ağladıklarına şahit oldum. Böyle bir birleşme, kubbedeki taşlar gibi baş başa verme, dünya çapında böyle bir çatı oluşturma, bence Allah sizi böyle çok önemli bir gayeyi hayalde istihdam buyuruyorsa, bu uğurda her şeye katlanılır, her şeye çekilir, oflar yerine oh be filan denir bu türlü şeyler karşısında. Bir de bu arada yani biz kim, bu kocaman vazife kim falan diyebilirsiniz, düşünebilirsiniz orada. O da size ait faziletin ayrı bir derinliği. Zaten işin büyüklüğü orada. Bir taraftan o ilahi nimetleri görmek, ihsanları görmek, görmemek nankörlük olur. Görüp kendine vermek kibir olur, gurur olur, ucub olur, fahir olur. Batanları batıran hastalıklar, virüslerdir bunlar. Bir taraftan nankörlüğe girmemek, bir taraftan da kibri gurura, ucube düşmemek, kendini beğenmeye düşmemek için diyeceksiniz ki, evet bu güzellikler var. Hani bir hilatı giymiş de güzel olmuş, edasına, endamına, numarası uygun bir şey giymiş. Aman ne güzel oldun falan demişler. Hazreti Pir anlatırken diyor ki, evet güzel oldum ama o güzellik bu hilata ait. Dolayısıyla onu bana giydirene ait. İşte bu tahdisi nimet. Elhamdülillah demek, eşşükrü lillah demek, el minnetü lillah demek. Bu mülahaza ile Cenab-ı Hakk'ın üzerinizdeki o nimetlerini hatırlayabilir, yad edebilir. Ve yüreğinizden koparcasına hamdü sena ile metafizik gerilime geçebilirsiniz.